Nur, ne dersen? Ne? Ne dersen sen? Ana yani kışkırırsan. merhabalar fışkırırsan mı? Fışkırırsan. Düz tövbe, tövbe estağfurullah, öyle bir şey yok. Fışkırma, fışkırma. Fışkırma Atla. Ne? fışkırmam. Fışkırmıyorum. Diyelim, kışkırırsan. Ele <laughs> şeyler eleme. Ne diyorsun lan? Ele şeyler eleme. Neden? Diyorum. Ben çok yakışıklı, güzel ve seksiyim. Adam ben nagayrım, sen ne düzgün Ben var. seksiyim, herkes bundan faydalanmalı. Göz hakkı diye bir şey var. Bu kardan çıktı, e sen kardan geldin ay onur. Evet, ben çok güzelim, herkesin görme hakkı var. Bu Yağız elim yüzümde kaldı. Harika evet, yok, <laughs> sen artık. Bakü'de misin, neredesin? He, Bakü'deyim. E ee, bakçı bilemiyorum bir tek zaten. Başka bir şey bilmiyorum. <laughs> sen bakçı gelip sen mi? Yok gelmeden de bakçı bilirim sadece. Yo, ne de gelme. Seferi tanıram, Sefer tanıram Ay gibi sokaklar var. Işte. Ondan artıqını tanıma, bəsdə işte olsa. Daha ne tanıcam onu zaten, seferi de var. karışsın inşallah. Bir de Samuray'ı tanıram, oğlan dedi bana. Haa, yaxşı eləyirsən. Başka evet, oğlan dediğinden beri konuşmuyorum onunla. Ha, heç bir şey. Ne, ne, ne Kimse Hiç şey bana oğlan diremez. Mənizahı tanıram, mənizahı diyatmıyor o yüzden bir de sen tanıram şimdi. Sağ ol, Allah razı olsun. o? <laughs> Arkadaşlar görüyorsunuz çok ağır küfür etti bana. Hepiniz duydunuz. Kimsinden dedi, hakaret etti. İki katını, üç katını açalım lütfen. Küfür etti bana, çok kötü duydunuz. Çok ağır Kim? konuştu, evet. Evet. Kim? Hazırsanız, evet. Üç katını açalım, evet. Nerede? Yakışmadı. O lafın yakışmadı ama bana. Gerçekten. Nerede? Ne evet. dedim mi? Evet arkadaşlar duydunuz hepiniz duydunuz. O kadar da aile fertlerime hakaret edilmez. Evet üç katı atabileceğim hazır mısın? Ede kız sen kapını ben sana şey etme ne ben ne yaşında Evet hiç çok doğru konuşuyorsun. Evet arkadaşlar üç katı. Bakın bütün globali sarsarız. 55, 55 yaşında 55 kız görev gelifti. <Gülüşmeler> Biz e neter on keçenmedi. Adamın şu altı yaşında bir çocuğa alındı bak altı yaşında. Altı e yaşında, 6 yaşında, yaşında şey bir çocuğa alındı bir kere binemedi. Neyiniz varsa 3 qatın. Neyiniz varsa, neyiniz varsa. Görürsən bu nə yeyir bu? Bu nə yeyir bu? Bu yeməyə nə qatırlar? Xırdan tapdım məni. Vay ay onun or, vay mən özüm şey bilirdim. Sən məndən də şey şərləmiş ay onun or. Can, can nə günlər yaşayırsan sən? Ədə, ədə beyninə görə ver. Vay, ağz bu nə, nə yaşır ağz bu? Vay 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 vay. kas kas Çoğlar, belki ekranı tıklayarsınız. Kas kas teşekkür ederim. <skrisa> <skrisa> Sıralamayı alamıyorum. Biri alamıyorum. Onur sen ne yiyip <laughs> <laughs> Duydunuz mu? bana ne dedi Azerbaycan diliyle? Keşke bu arkadaşa bir şeyleri bitirmeseydik. Ben, ben crazy'yim. Akıl hastası. Şizofren. Maşallah. Ben özüm deli bilirdim. Sen benden de deli sanmış. Ben delirem. Delirttiler beni. Sen deli misin? Sen de mi delisin? Yok ben senin yanında çok ağırlıyam. Hayır. <laughs> <laughs> gel delirtem seni gel. Lan, e, ne adlı, de lan? Nereden bilirsin? Bəlkə lazım. Əlbəttə yani lazım deyil, mənim səbləşdirmə. Belli olmaz. Onu asla biləməyiz. Ben asla ayırmam. Konum ayırmam. Asla konum ayırmam. Asla. Ben asla unutma. Mən biraz pis xəsiyyətim var. Bu mənim durma, tutuzdurma, tutuzdur. Yavaş konuş, o qədər də anlamıram lan. Yavaş konuş biraz, Slowly. İngilis var mı İngilis? Niye? İngilis var da yoxdur. Sən niyə mənim başa düşmürsən? Azərbaycan dilində bu İngilis. I know I really English now speaking now. Sən Azərbaycan dil bilmirsənmi? Azerbaycan dili de bilirim. Ben Azerbaycan dili, İngilizce, İtalyanca, kuş dili biliyorum. Öyle görünür. Ayla ancak kuş dili bilersen sen. Nasıl yani? <laughs> Niye Azerbaycan dili konuşmuyorum iki saattir lan? Neden ne danışabilirsin lan? Mahalle sözde ötüme diyorum. Ne sen. ne danışabilirsin mi? İki saattir olanları konuşuruz. Beraber bu dersi bilirim. E kül sen tepene. Sen bilirsen mi kime rastlaşırsan? Ya arkadaşlar Kuzey gibi saçını yapmış bana artı saç konuşuyor Kuzey Tekin Orlu gibi ya kimdi? Basın şuna ya. Allah kahretsin be. Ben gidiyorum, görüşürüz Nia. Geleceğin olmasın. Gel. Hadi kendi. Ne, ne kurur, nə təndi yerimi tapa bilmədim. Məxfərdədir. Buna qışqırır. Mənim rəqiblərimlə oynayır. Mən belə oyunlardan xoşum yoxdur.